Mümin kulların olması lazım. Çünkü nihayetsiz cud ve saha, zenginlik sahibi, sonsuz sınırsız zenginlik sahibi olan Allah ihsan etmek ister ya. Abi şimdi düşün yani, mümin kardeşimiz çok zengin birisi olsa, dünyanın en zengini olsa ne yapmak ister abi? Ne yapmak istersin? Ya ben zenginliğimi ne yapayım arkadaş? Vermeyeceksem. Değil mi? Değil mi? Pinti gibi böyle biriktir, biriktir, biriktir. Kimseye vermiyor. Koklatmıyor. Kimseye efendim ikram etmiyor. Garibanlara vermiyor. Fakirlere vermiyor. Böyle zengin olur mu? Olmaz. Zenginin mehasini, güzelliği ikramıyla olur. İhsanıyla olur. Keremiyle olur. Şimdi Allah gani mutlak diyor değil mi kitapta? Ve gani olduğunu ne yapmaz? Neyle gösterecek? İşte cennette gösterecek. Cennette diyor ben ikram edeceğim diyor. İhsan edeceğim. Allah çok zengin, zengin. Cenab-ı Hak sonsuz zengin sahibi. Efendim ne yapmıyor? Muhtaç olanlar ister. Çünkü nihayetsiz cud ve saha, nihayetsiz ihsan etmek ister. Ama ihsan etmiyor. Haşa, öyle bir Allah olur mu? Olmaz. Allah'ın zat-ı uluhiyetinde mahiyeti ne vardır? Kerim. Bak ikram etmek. Sonra muhsin. Bak hep ihsan, muhsin. Bak latif. Bak Cenab-ı Hak nedir? İkram etmeyi sever. İkram edenleri de sever. Bak şimdi. Böyle bir Allah niye ikram etmesin diyor ya? İhsan etmesin. Verecek. Çünkü neden? İnsan diyor Esma-i İlahiye diyor en güzel ayna olmuş değil mi bak? Mesela biz bak hepimiz bir beşeriz, insanız. Bizim kendi istidatlarımızda ikram etme duygusu var mı abi? Bir misafir gelse ya arkadaş sorun bakayım karnı aç mı? Kardeşim bir yerin işte efendim su getirin, gazoz getirin, meşrubat verin, karpuz verin, kavun get kardeşim, karnı aç mı, ayran verin demiyoruz mu abi? Gelen bir misafire. Peki bu nereden geliyor bizdeki bu ufacık cüzi istidadı kabiliyet? Cenab-ı Hakk'ın şuunatından geliyor diyor Bediüzzaman bak. Allah'ta zat-ı vacibül vücut olarak Allah'ta bu var. Bizde de numunesi var işte. Biz nasıl ikram etmeyi seviyorsak Allah da külli manada diyor cennette ikram etmeyi seviyor. Çünkü Allah'ın da zat-ı uluhiyetinin memnuniyeti var abi. Biliyorsunuz mektubatta geçiyor. Bitiriyorum. <laughs> Bir türlü bitiremedik de. Çünkü nihayetsiz cuhut ve saha, nihayetsiz ihsan etmek ister. Nimetlendirmek ister. Nihayetsiz ihsan ve nimetlendirmek ise nihayetsiz minnettarlık ve nimetlendirmek ister. Bu ise ihsana mazhar olan şahsın devamı vücudunu ister. Demek ki Allah ne yapmak istiyor? Ebediyen ihsan etmek istiyor. Ebediyen vermek istiyor. Peki bu dünyada mümkün mü abi?
Dünya diyor ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Peki nerede olacak bu? Allah vermek istiyor bize. Nerede verecek? Dünyada veremiyor. Dünyanın çünkü Allah'ın kanunu var. Dünya ebediyen yaratılmış bir memleket değil. Geçici, fani. Fani memleketinde diyor bunları veriyorsa Allah'ın Kerim isminin, Allah'ın İhsan ismi, Muhsin isminin diyor nerede olması lazım tam olarak? İşte cennette olacaktır. Cenab-ı Hak cümlemize hakiki manada bunu cennette görmeyi nasip etsin abi. İşte Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam ne demiş? Ya Rab ben ancak senin rızanı istiyorum. Senin cemalini görmek istiyorum. Ya ben hiçbir şey değil. Cennete girdiği zaman diyor Bediüzzaman, cennete girdiği zaman oradaki bütün güzellikleri gördüğü zaman, hatta oradaki hurileri gördüğü zaman onlara bakmamış bile abi. Düşünebiliyor musun? Ben demiş seni görmek istiyorum. Allah Allah. Direkt Cenab-ı Hakk'ı görmeye gitmiş yani. Miraç Risalesinde o miraca çıktığı zaman. Neden? Hani diyor ya, bazı evliya gelmiş. Ya Rab biz cenneti dahi istemiyoruz. Seni bir an görmek cennetin de fevkindedir. İşte Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam en kemal noktasında Ya Rabbi ben seni görmek istiyorum. Senin rüyetini gör. Çünkü bütün güzelliğin kaynağı, bütün efendim her şeyin kaynağı Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmektedir. Çünkü ne dedi? Cenab-ı Hakk'ın bir saat cemalini görmek, güzelliğini görmek cennetin nimetlerin de fevkindedir diyor. Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Cenab-ı Hak da inşallah bu nurları okuyarak bizi ölmemizi nasip etsin abi. Son nefeste imanı kamille gitmeyi nasip etsin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmayı nasip etsin. Ve neslimizi de namaz kılanlardan, Kur'an'a, imana hizmet edenlerden nasip etsin. Çünkü bu zamandaki nesil de çok önemli. Neslimize de bunları öğretmemiz lazım. Okutmamız lazım. Çünkü neden? Çünkü ne diyor Bediüzzaman bir yerde diyor ya, ben diyor imanın ceryanındayım. Bütün hayatımı iman üzerine vakfetmişim. Gözümde ne cennet sevdası var ne cehennem korkusu. Bir kişinin imanını kurtarmak için cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım diyor ya. Hazreti Ebu Bekir de ne diyor? Diyor, benim vücudumu öyle büyüt, öyle büyüt ki diyor ya Rabbi, cehennemde öyle büyüt ki müminlere diyor cehennemde yer kalmasın diyor. Ya ne merhamet. İşte Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin cilveleri onlarda var işte. Cenab-ı Hak cümlemize onların gölgesi olmayı nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha abi. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah.